Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kutup modundayız. Ben Psycho Şef. Bir Dino Park denemesi yapalım mı? Nereye atlıyoruz? Villa mı?
Ya bilmiyorum da olur.
Atladım, Dino Park'a atladım.
Bir de buranın lootuna bakalım ya.
Ben burayı çok seviyorum.
Bakalım abi. Şu lavın içine girelim.
Ben labirentteyim.
Tamam.
Şuraya indiler.
Düşman görüldü.
Nerede o adamlar?
Ya adam indi de bizi görünce döndü, şuraya indiler.
Düşman görüldü.
Ben dedim cesaret edemez diye.
Sefa abi tren yapalım mı seninle, ne dersin?
Tövbe estağfurullah.
Abi tavuklar bir anda uçarak niye ileri doğru gidiyorlar?
Tavuklar uçamaz, yalan konuşma.
Vallahi gözümün önünde uçarak ileri doğru gittiler ya.
De vallahi diye çarpılacak.
Bence bir daha buraya atlamayalım ya.
Hadi alana doğru gidelim hadi. Mecnun! Kardeşim!
Abi gelin bak ha, gelin bak. Bak yalnız bırakmayın bak.
Kardeşim! Ben hala Dino Park'tayım.
Değil, bot değil.
Allahu Ekber!
Adam kayıyordu abi, nasıl bot?
Arkadaşları vurunca bot dersin Sefa abi.
Peşindeyim işte oyuncak gibi.
Arkama 4x attım.
Oyuncak gibi.
Adam bot ya.
Evet. Kimse mi yok lan?
Sefa abi çatılarda geziyor arkadaş. Bu adam oyun oynamıyor.
Ya kimse mi yok?
Isı bandı buldun mu Sefa abi?
5 tane var abi.
Ya abi.
Kim kayıyor?
I need a backpack.
Enes mi?
Enes kayıyor abi.
Öf, nasıl kastı? Adam geliyor bence.
Isı bandı buldum oh be ya. Aha.
Ben.
Abi sesin solun da çıkmıyor ya.
Abi neden konuşmuyorsun? Nerede? Bir dakika.
Yürü Enes'im saldır.
Enes tut.
Sefa abi adam nerede adam?
Gel Sefa abi. Sefa abi sen tut.
Araçla geldiler Ariş bunlar.
Evet hala.
Adamı araçla bayılttılar.
Bu bot ya. Araç ezdi gitti o. Aa, arkadan geliyor, arkadan.
Aa.
Bu onlar değil de onlar
Abi
Arkadaşlar
öyle
kasmasa var ya.
yani 2 dakika işimiz çıktı.
kastı için.
Yerlerde cenazemiz çıkmış be.
Abi neden cevap vermiyorsun?
Aa, burada durdular.
Durdular Ariş.
İşaret atın, işaret.
Yanıyor hadi.
Kay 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 adamlara doğru kay, alana doğru.
Diğer adamlar bu köprüden geçip Castle'a gittiler.
Sıkıyor.
Az önce beni ezel adamlar. Oley.
Öldü ibne. Evet buydu senin ezen adam. Buydu senin ezen şerefsiz.
Nereden sıkıyor ya? Vuruyor bir de.
Karşıda Mecnun burada.
Öldü.
I got supplies.
Enemies ahead. Sıkıyor da ben görmüyorum. Ha.
The blizzard will arrive in 60 seconds.
O yanıyor. Onu sıkın abi sıkın.
Please enter a building and light a fire to stay warm.
Şu aracı alın. Bunların yeter sıkıldım artık. Oo arkamızdan gelmiş adam. Taşın orada adam, ben öldüm. Şuradan düşersem.
Ya abi ne yapıyorsun? Sıkın adamlara sıkın.
Oğlum adamları görmüyorum bile daha. Gördüm.
Düşman görüldü.
Hayriye'den önce seni nasıl çabuk öldürdüler Mecnun?
Ona odaklandılar. Enes beni tut, ben kavra geçiyorum. Gel tut beni.
The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Çabuk tut yoksa Sefa gösterme. Enes kit atsana varsa.
Git benden al sonra Enes. Git at abim. Git benden sonra al. Isı bandı var bende Enes.
Yokmuş yokmuş kiti.
Git onu da al abim. Köprüye git bak.
Yok çocukta dur.
Burada adamlar var.
Yatmana gerek yok. Sen direkt ısı bandını al bas. Haris gel çocuğu tut.
Dur dur dur. Dur tutacağım dur. Öyle yapma Enes. Isı bandı atıyorum sana, onları bas. Üst evde. Abi gerçek adam. Headshot yedi benden. Yakarsın.
Tamamdır. Mecnuncuğum hakkını helal et.
Kayan var.
Nasıl Kayhan var? Kayhan! Kayhan mı dedin? Kayhan!
Kayıyor. Üstte. Burada.
Abi ya.
Barton kılacağız.
Hı.
Hadi Mecnun için bu oyunu alıyoruz hadi.
Aynen.
Sol taraftan sıkıyorlardı benle Mecnun'u, haberiniz olsun ona göre. Köprüden çıkarken dikkat edin, sağınıza solunuza bakın.
Bende MS var biraz. O yüzden araba yüksek.
Bunun arkasındaki dağa çıkalım.
Hı hı.
Ayık olun ha, burayı akıl eden başkaları da olur.
Ben düştüm. Adam var, adam var.
Nerede adam?
Abi ben bilerek atlamadım. Ben F2 yaparken F'e bastım ama burada adam var. Bot da olabilir, gerçek adam da abi. Ya.
Ben tekrardan kompansatöre döndüm.
Peki arabadan düşünce canımın hiç gitmemesi. İkinci paketim var mı abi? Çok kastı. Aha çatışıyorlar.
Sakın atlamayın.
Aa gördüm şurada.
Düşman görüldü.
Drop'ta Groza var. Olduğu gibi duruyor drop. Isı bantlarınızı hazırlayın.
Ya biz basıyoruz abi daha. Abi bu fabrikaya girmemiz lazım ama güvenli bir şekilde yani. Nasıl yapacağız?
Ben size söyleyeceğim bir saniye. Yavaş yavaş takip edin beni. Sağ taraftan.
Bayağı da kasıyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İçeri girmeyin. Vursun. Şu.
Biz bunları temizledikten sonra ona dönersek arkamızı sağlam alırız. Süpersin.
Bitti değil mi? Burayı alacağız.
Oradaki dediğin neresi? Şu önündeki diğer yer mi?
Evet. Arkamızı sağlam alalım diyorum abi. 3 biziz. Bir fabrika bir de bu işte.
Bu dediğin nerede? Önümüzdeki yerde mi?
Abi ya önümüzdeki fabrikada var mı?
Gittiğin yerde mi?
Evet, alev var.
Hmm.
Önde adam var.
O git. 3'e 1'iz.
Tamam, oldu. Aynen öyle. Alana gidelim. Fabrikadaki var işte.
Fabrikadaki fabrikanın neresinde acep?
Ortada giriş kapısından giriyordu sürekli. Ama sıkıntılı yani. Deminden beri haritayı temizliyor.
Allah Allah.
Aynen. Fabrikaya kim girdiyse tek başına öldürdü.
The blizzard has passed.
Ekipleri mekipleri. Birlikte hareket etmezsek avlayabilir çünkü bence temiz. Ya benim gözümde temiz değil.
Bekleyin, bekleyin. Acelemiz yok.
Hı hı.
Şu anda alandayız.
Aynen alandayız. Belki alanı fabrikaya vermeyecek. Nereden gönderdi? Aha burada demek ki abi.
Düşman görüldü.
Şu an anlayabiliyor ama onu bastığımızı. Abi bu nerede? Drone uçuruyor farkında mısın? Yani etkisiz halde şu an.
Nerede bilmiyorum ki ama. Bir yere saklandı.
Bastım abi. Uçuyor mu hala? Drone drop ne ya?
Drone'u çıkarabileceği bir yerden uçurması lazım.
Drone uçmuyor ama değil mi şu an?
Uçuyor, uçuyor burada.
İki tane headshot attım be sana, ben basarım bunu. Drone'u beklemeye almış. Ben bastım abi, ben ona iki tane headshot attım çünkü.
Nerede adam?
Ay üstünde binada.
Enemies ahead!
Atladı mı o?
Enes adam aşağıda.
Boş boş uçuruyormuş.
Tebrikler abi.
İki tane headshot attım abi düşmedi ya.
Evet, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.